Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte Minecraft efsanevi bir modla dünya yaptım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki efsane olmuş, bu arada kanalımız on abone olacak yaklaşık arkadaşlar. İlk e, çift rakamlı sayımıza ulaşmak üzereyiz arkadaşlar. Size e, bundan e, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz olmasanız bunu yapamazdık. E, kocaman bir aile olmaya yakınız arkadaşlar. Da ben bir şey indirmiştim de arkadaşlar sizin için. Onu şuralarda bir yerlerde vurmam, bulmam lazım da. Neyse şuradan arkadaşlar ee, şuradan şöyle Creative New Mod yapalım. Arkadaşlar şurada Survival Creative olsun arkadaşlar. Creative bölümünde size bugün araba tanıtacağım arkadaşlar. Efsane bir arabayla gezeceğiz sizinle birlikte. Böyle normal boşlukta gezeceğiz arkadaşlar. Flat yaptım. Hmm, şuradan şöyle hemen hmm, şunu alalım arkadaşlar. Belki sizinle birlikte şu Corvette'yi almayacağım arkadaşlar. Corvette kötü. Bir de Agera'yı alacağım. Conking. Ee, arkadaşlar bu da çok efsane. Şimdi paketler yükleniyor. Dünyaya gireceğiz arkadaşlar. Sizinle oynayacağız arkadaşlar. Şimdi, şimdi başlıyoruz oyunu, oyunu, oyunu oynamaya ama açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Açılınca sizinle birlikte oynayacak hepimiz. Bakalım açılıyor mu? Evet açılıyor arkadaşlar. Azıcık bekleyelim. Heh, tamam. Ee, evet arkadaşlar hemen şuradan ne, neyse arkadaşlar almayalım. Zaten yaratıcı modda olduğumuz için kimse bize saldıramaz. Arkadaşlar Hufakar varsa bizim arabada vardı diyeceğim de bizim araba yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sofakarı alak şöyle. Arkadaşlar hadi bir gel, gelin binerek de arkadaşlar sofakarı niye binilmiyor ya? Çok değişik. Gel buraya sofakar. Bineceğim sana. Ama bunun düğmesi var burada. Arkadaşlar bu sofakara binilmiyor nedense anlamadım. Neyse e, yapamadık. Sizinle başka bir dünyaya gireceğim şimdi arkadaşlar. E, bakalım. Sizinle o dünyada oynayacağız. Arkadaşlar ben şehir yapmıştım sizin için. Şehir hazırladım. Bakalım şehrimi beğenecek misiniz arkadaşlar? Ama şehrime daha yeni başladım. Eee Ben şu anda akşam video atıyorum arkadaşlar. O yüzden ee, çok uğraşmadım. Ee, şehrin yarısını bıraktım arkadaşlar. Ama ee, şehir yapmaya devam edeceğim. Açılırsa size tanıtacağım arkadaşlar. Ha, tamam açıldı. Arkadaşlar ee, ilk önce ben size evimden başlayayım isterseniz. Bu ne derseniz arkadaşlar, bu benim garajım. Arabam bu da arkadaşlar. Arabam da efsane ya. Baksanıza arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar burası benim evim. Evim evim güzel evim. Arkadaşlar şuraya bir tane kapı koyak da evi diş deşik yaratıklar giriyor arkadaşlar. Akasya doğu koyalım şuraya. Şöyle heh. Şunu da koyalım. Hı, tamam arkadaşlar. Gel buraya yarasa. Seni öldüreceğim şimdi. Burada kılıç, kılıcım olması lazım da kılıcım yok. Neyse arkadaşlar şuradan hemen alalım o zaman.
Hemen bir tane elmas kılıç alalım. Şunu halledelim, tek atalım. Neredesin lan sizin yaramaz? Tık lan bir yere. Heh, tamam arkadaşlar. Vurdum. Burası benim evim. Burası da küçük bir küçük bir ev arkadaşlar. Arabam arabam burada. Arkadaşlar siz sonra da sizinle birlikte arabamla gezeceğiz arkadaşlar. Arabamla arabamı tanıtacağım. Kurban yeri arkadaşlar. Burası da kurban kesiyorsunuz burada. Haftaya da burada sizinle birlikte kurban keseceğiz arkadaşlar. Ben büyük baş alacağım. Büyük baş keseceğiz. Evet arkadaşlar, büyük baş derken inek keseceğiz arkadaşlar. Şurada şurası para yeri arkadaşlar. Ben bir şeyler satın almıştım. Şöyle şey satın almıştım da arkadaşlar. Burası ne? Burası da yemekler arkadaşlar. Şundan azıcık yemek alacağım diyeceğim de yanımda elmas yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, envanterimde bir sürü elmas verdi. Şurada elmas doldururum bir sürü envanterim arkadaşlar. Bakayım şurada elmas var mıydı? Zümrüt, elmas, zümrüt, elmas, zümrüt, elmas, zümrüt, elmas, zümrüt, elmas. Tamam arkadaşlar. Ana camı kırdık. Neyse arkadaşlar, buradan da şöyle. Neyse. Heh, tamam, şunu hemen alalım da yanımıza da olsun, ne olursa olsun arkadaşlar. Ne lazım olabilir. Hoppa, şöyle hemen girelim evimize. Arabacık iyi geceler. Arkadaşlar paramız paralarımızı en sona koyalım şöyle. Koy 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 koy. Azıcık da alayım. Hmm. Buradaydı arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir tane bu sefer şöyle şunu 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 şunu. Tamam arkadaşlar, şunlardan da aldık. Şu paraları da azıcık şuraya koyayım. Hmm. Ben arkadaşlar şimdi marketten mangal yapacağım arkadaşlar. Marketten bir şeyler almaya gidiyorum. Dışarıdan bir yerde mangal yapacağım arkadaşlar. Hmm, şöyle kapımın önünde falan mangal yapabilirim. Şöyle gidelim bakalım. Hmm, ne alsam. Bir tane biftek alayım arkadaşlar da sadece zaten altmış dört liram var arkadaşlar. Şöyle bakayım, burada değildi. Hmm, arkadaşlar ne alsam ne alsam ne alsam. Şuradan e, biftek alayım şöyle. Şuraya, şuraya parasını bırakayım. Hmm, yaptı mı? Çalışan gelip alır. Hmm. Görüşürüz bakalım. Şöyle neyse arkadaşlar. Şöyle şöyle bir tane bir şey koyacağım.
Kasiyeri çağırdım arkadaşlar. Ve yumurtayla kasiyer koyalım şuraya arkadaşlar. Kasiyer de köylü olacak. Köylü başka çünkü bir şey yok arkadaşlar. E bakayım köylü nerede var arkadaşlar? Köylü yok. Burada bir yerde köylü olması lazım da arkadaşlar. Köylü yok etrafta. Arkadaşlar köylü vallahi da yok etrafta, billahi da yok. Ne yapayım arkadaşlar? Bir şey olsun. Neyse hadi gidelim bakalım. Marketten bir sürü büftek aldık. Şimdi şuradan kamp, kamp ateşimizi alalım. Oh, oh. Mis gibi. Şöyle bifteklerimizi etrafına koyalım. Oh, etli, etlerimizi koyalım. Şöyle. Oh, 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 oh. Maşallah. Bakalım. Hadi bakalım. Sen ol. Arkadaşlar ben de size arabamı tanıtayım. Arabanın arkası böyle işte arkadaşlar. Arabanın arkası böyle. Yanlara böyle. Önü süper zaten. Onun dinleyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, e, isterseniz bir gezmeye çıkalım sizinle. Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle bir gezmeye çıkalım sizinle. Kampıma da gelince devam ederiz. Hop şöyle bir gezmeye çıkalım bakalım arkadaşlar. Ne kadar hızlı görüyor musunuz arkadaşlar? Hoppa hop. Burası neresiymiş arkadaşlar bakayım. Zırhçıymış burası. Oh arkadaşlar. Altın zırh kaç para? Oha arkadaşlar bir, bir tane altın. Bir tane altın ne demek? İki tane altın ne demek? Demir zırh kalmamış arkadaşlar. Elmas kılıç kalmış. Neyse elmas kılıcı almayacağım. E onlar da başkalarına kalsın. Hmm. Derive yapalım. Agera. Markası Agera'ymış. Hoppa. Şurada bir dönek. Hoppa. Şuraya da dönme yeri yaptım arkadaşlar. Arabam, arabam falan olursa dön, döneriz falan diye. Şurada da şurada nasıl döneceğiz? Hop. Şöyle yuppa çektik arkadaşlar. Hop. Şöyle bir geriye. Heh, tamam bırakalım şöyle. Tamam arkadaşlar arabamızı da park ettiğimize göre. Şimdi bakalım şöyle bifteklerimizi alalım arkadaşlar. Bifteğimiz olmuş. Oh ye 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 ye. Uf, çok güzel mangal yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım uyuma zamanı şimdi. Hop. Öyle. Yarısı geziyor arkadaşlar. Neyse hemen hemen geçeyim.
Hoppa. Şöyle yatalım bakalım arkadaşlar. Yatıyoruz. Hoppa. Herkese merhaba arkadaşlar. Gene bir dahaki gün erken kalkmışız arkadaşlar. Erken kalkıp ne yapacağız ki? Arkadaşlar arabam, arabam çizilmiş. Lan kim çizdi lan bunu? Benim canım arabamı kim çizer ya? Bir bagajına bakayım şunu. Şöyle bagajını bir açayım bakayım. Dur arkadaşlar, bagajına bagajına şöyle birazcık kamp yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Ben kamp eşyaları koyacağım bagajına. Tamam bakayım. Şöyle azıcık da bir tane de chest alayım. Hmm. Sonra azıcık da şöyle gün alalım arkadaşlar. Red Bull olsun. Bizimkisi Red Bull olur. Nerelere gitsek azıcık uzağa gideriz arkadaşlar. Bakayım bakayım. Ah, açıp bagajını açacağım. Açıl lan bagajı. Hı. Ama şunu şöyle bifteklerimizi koyalım. Yani kılıcımızı da koyalım. Zırhlarımızı da alalım. Hop, şöyle zırhlarımızı da koyalım. Ah, hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar hop şöyle gidelim. Ee, evet arkadaşlar gidiyoruz. Devam ediyoruz. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video olmadı. Ama arkadaşlar sizinle birlikte efsane bir araba gördük. Bunu kabul edin arkadaşlar. Neyse şuraları şöyle. Çok da uzaklaşmayalım arkadaşlar. Bizi kaybederiz sonra. Şöyle şuraya da azıcık gel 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 gel. Tamam arkadaşlar. Yeter bu kadar. Daha da gelmeyelim. Hmm. Bagajını açıp bakalım bakalım. Şöyle şuradan bagajından ilk önce setlerimizi alalım. Sonra bifteğimizi alalım. Sonra şunları şunu alalım. Tamam, şunları şöyle giyeyim ben. Hemen arkadaşlar. Hı, tamam. Şuraya da şöyle şey yaptık mı? Çık bakayım. Şöyle de şöyle bir tane çok güzel şey yapayım. Ee, arkadaşlar çok güzel şöyle şey yapayım. Hmm. Arkadaşlar değişik bir şey çıktı. Ne biçim şey lan bu? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Bundan emin olun arkadaşlar. Görüşürüz.